Hepinize merhaba. Bulut'la yeni bir çizgi macerasına hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir geziye çıkmak istiyorum. Yolumuz biraz uzun ve zor ama bana yardım ederseniz birlikte başarabiliriz.
Bulut bugün uzun ve zor bir yola çıkacağını söyledi. Ama ona yardım ederseniz birlikte başarabileceğinizi söyledi. Çok merak ediyorum. Acaba Bulut nereye gidecek? Bakıyorum. Bulutlar var. Acaba Bulut bulutlara mı çıkacak? Yok canım, zannetmiyorum. Ağaçlar var. Pikniğe mi gidecek acaba? Uzun ve zor bir yol dedi. Ben çok merak ettim. Acaba pikniğe mi gidecek, ormana mı gidecek, yoksa parka mı gidecek? Siz de merak ettiniz mi? Hadi devam edelim o zaman.
Öncelikle yoldaki çizgileri dikkatli bir şekilde geçmeliyiz. Hadi hazırsanız başlayalım.
Evet, yoldaki çizgileri dikkatli bir şekilde geçmemiz lazımmış. O zaman ne yapacağız? Siz parmaklarınızı çizginin üzerine koyacaksınız. Siz parmaklarınızla çizgilerin üzerinden ilerlerken ben de bulut ilerleteceğim. Hazırsanız başlayalım. Başlıyoruz. Unutmayın, tam çizgilerin üzerinden siz parmaklarınızla, Bulut da ayaklarıyla. Ben çok merak ettim. Acaba Bulut bugün nereye gidecek? Evet. İlk yolumuzu bitirdik. Bakalım sırada ne var?
Çizgilerin üzerinden yürümeye devam edelim. Az kaldı.
Evet, yolumuz az kalmış. Çizgilerin üzerinden yürümeye devam edelim bakalım. Siz parmaklarınızla, ben de bulutu yürütüyorum. Bulutun nereye gideceğini tahmin eden var mı? Bayağı uzun bir yolmuş değil mi?
Evet arkadaşlar, bu dağı aşmam lazım. Okları ilerleterek ve parmağınızla çizgilerin üzerinden geçerek beni dağın karşısına geçirir misiniz?
Bulut bugün dağa gelmiş. Ama bu dağı aşması gerekiyor. Aa, Bulut'u Geçirebilir miyiz dağın karşısına? Hadi önce birlikte bakalım. Nasıl yapmamız lazım? Oo, yukarıya, sonra aşağı ineceğiz. Yukarıya, sonra aşağı ineceğiz. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Ama bu sefer biraz zikzaklı, engebeli çizgiler çizeceğiz, değil mi? Hadi başlayalım. Parmaklarınızı koyun bakalım buradaki noktaya. Hazırsanız başlıyorum. Evet. Şimdi aşağı doğru inelim. Tekrar yukarı çıkalım. Ve aşağı doğru inelim. Şimdi sağ tarafa yukarıya doğru tırmanalım, tırmanalım, tırmanalım. Şimdi dağdan aşağı inelim. Tekrar yukarı tırmanalım. Ve dağdan aşağı inelim. Evet, bitiş çizgisine ulaştık. Hadi şimdi bir de parmağımızla çizgilerin üzerinden gidelim. Çünkü Bulut dedi ki hem okları ilerleterek hem parmağınızla çizgilerin üzerinden giderek beni dağın karşısına geçirin dedi. Hadi bakalım, herkes parmağını koysun çizginin üzerine. Hazırsanız birlikte ilerleyelim. Yukarı doğru tırmanalım, tırmanalım çizgilerin üzerinden. Evet, şimdi yokuş aşağı inelim bakalım. Harika. Şimdi yine tırmanalım dağdan yukarı tam çizgilerin üzerinden parmağımızla. Evet, tekrar aşağıya inelim bakalım. Harikasınız. Hadi yolumuz az kaldı. Tekrar yukarıya tırmanalım. Ve şimdi aşağı inelim. Harikasınız. Çok az yolumuz kaldı. Son defa yokuş yukarı tırmanalım. Ve inelim aşağıya.
Evet, harikasınız. Bulutu dağın karşısına geçirdiniz.
Sizin yardımınızla zor yollardan geçtim. Hadi öğrendiğimiz çalışmayı tekrar edelim. Kelebekleri de birlikte sayalım.
Bravo size. Siz olmasaydınız bulut dağın karşısına geçemezdi. Şimdi de öğrendiğimizi tekrar edelim ve kelebekleri sayalım. Herkes parmağını getirsin bakalım okun olduğu yere. Hazırsanız başlıyorum. Yukarı ve yokuş aşağı. Yokuştan yukarı tırmanalım ve aşağı inelim. Tekrar tırmanalım. Aşağı inelim. Bir kere daha tırmanıyoruz. Ve aşağı iniyoruz. Harikasınız. Şimdi parmağımızla getirin bakalım parmağımızı yokuşun en başına. Unutmayın, gördüğümüz kelebekleri de sayacağız. Başlayalım hadi. Yokuş yukarı çıktık, çıktık, çıktık parmağımızla. Ah, burada bir kelebek gördük. Şimdi aşağı iniyoruz. Evet. Tekrar yukarı. Evet. Tekrar yukarı. Ah, bir kelebek de burada gördük. Bir, iki kelebek görmüş olduk. Şimdi inelim tekrar aşağıya. Evet. Yukarı çıkıyoruz. Hazır mısınız? Tekrar hazır mısınız? Tırmanalım bakalım. Evet, bir kelebek de burada gördük. Sayalım. 1, 2, 3. 3 kelebek gördük. Şimdi yokuş aşağı inmeye devam edelim. İnelim, inelim, inelim çizgilerin üzerinden. Evet. Şimdi tekrar yukarı tırmanıyoruz.
Burada da bir kelebek gördük. Hadi bir kere daha sayalım baştan. 1, 2, 3, 4. Haklısınız. Tam 4 tane kelebek gördük. Ve şimdi tekrar aşağıya inelim. Ve Bulut'la birlikte dağa tırmanma çalışmasını tamamlamış olalım. Evet sevgili çocuklar, bugün Bulut'la birlikte dağı tırmandınız. Yokuştan yukarı, yokuştan aşağı, yokuştan yukarı, yokuştan aşağı. Ne kadar güzel yaptınız. Hepinize teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Eğer isterseniz videomuzun sonunda siz de defterinize dağa tırmanma çalışması yapabilirsiniz. Bugünkü çalışmamız bitti. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.